Merhaba. Bugün yine ilginç bir konuya giriyoruz. Karl Marx'ın Kapital'inden bir bölüm. Paranın evrimi.
Evet, selamlar. Para, sikkeden sembole, hatta kağıda nasıl dönüştü? Marx bunu nasıl açıklıyor?
Aynen. Elimizdeki kaynaklar tam da bunu anlatıyor. Yani o bildiğimiz elle tutulan metal sikkenin zamanla nasıl bir değer sembolüne, hatta bildiğin kağıt parçasına dönüştüğünü Marx'ın bakışıyla anlamaya çalışacağız.
Görevimiz bu, evet.
Altın yerini nasıl oluyor da değersiz bir kağıt alabiliyor? Gelin bakalım Marx ne diyor?
Gerçekten de ilginç bir dönüşüm süreci bu. Marx sadece paranın ne olduğuna değil, dolaşımdayken ne yaptığına, nasıl davrandığına odaklanıyor.
Hı hı.
Ve göreceğiz ki paranın bu gündelik kullanımı, o hareketleri aslında onun fiziksel formundan soyutlanmasının, yani sembolleşmesinin tohumlarını atıyor.
Sikkenin aşınmasıyla başlıyor her şey. Evet, ilk adım mantıklı aslında. Devlet altın külçelerini alıyor, değil mi? Belli bir ağırlık standardı koyuyor, üzerine damgasını vuruyor, al sana sikke.
Aynen öyle. Bu malların fiyatlarını ölçmek için bir standart yaratıyor.
Ama sonra dediğin gibi işler ilginçleşiyor. Bu sikkeler piyasada dönmeye başlayınca, elden ele geçince aşınıyorlar, kaçınılmaz olarak.
Kesinlikle. İşte Marx'ın altını çizdiği kritik nokta tam burası. Sikkenin üzerindeki isim, yani nominal değeri, mesela 1 lira, içindeki gerçek altın miktarı, yani gerçek değere zamanla farklılaşmaya başlıyor.
Yani birbirinden kopuyorlar.
Aynen. Aşınmış, biraz hafiflemiş bir sikke düşünün. Artık tam ağırlığında olmasa bile piyasada hala 1 lira olarak kabul görmeye devam edebiliyor.
İlginç.
İşte bu ayrışma anı çok önemli. Çünkü paranın değerinin illa içindeki fiziksel altın miktarına birebir bağlı olmayabileceğinin, temsil ettiği kavrama, o fikre dayanabileceğinin ilk sinyali bu. Metalin kendisi yerine bir sembol olma potansiyeli doğuyor.
Vay canına. Yani aşınma bir nevi parayı daha soyut, daha sembolik hale getiriyor. Peki bu bizi kağıt paraya nasıl taşıyor? Yani metalden kağıda geçiş nasıl oluyor?
Şöyle ki, bu ayrışma mantıksal sonucuna doğru gidiyor. Paranın temel işlevi neydi?
Dolaşım aracı olmak, alım satımı kolaylaştırmak.
Evet, işte bu işlev paranın yapıldığı metalin özünden, yani o altın veya gümüş olmasından kopmaya başladığında yerine başka malzemeden yapılmış işaretler geçebiliyor.
Anladım.
Tarihe bakarsak, mesela küçük alışverişlerde altının yerine önce gümüş, bakır gibi daha değersiz metaller almış. Hem küçük altın sikke basmak zordu hem de bu ufak tefek alışverişlerde para daha çok el değiştirdiği için aşınma daha fazlaydı.
Hı hı.
Zamanla bu metal bozuk paraların bile değeri içerdikleri metalin değerinden iyice koptu, neredeyse keyfi bir hale geldi.
Tamamen sembolikleşti yani.
Evet.
Ve en sonunda hiçbir içsel değeri olmayan bildiğimiz kağıt parçaları bile belli bir miktar altını temsil ettikleri sürece para olarak işlev görebilir hale geliyor. Ama burada kilit nokta devlet.
Devletin rolü ne tam olarak?
Devletin bu kağıtları yasal ödeme aracı olarak ilan etmesi ve herkesin bunu kabul etmesini sağlaması gerekiyor. Toplumsal geçerliliği bir nevi zorunlu kılıyor.
Anlıyorum. Yani devlet bu kağıt 1 gram altını temsil eder ve sen bunu kabul etmek zorundasın dediğinde o kağıda bir güç veriyor. Ama bunun bir sınırı olmalı. Yani devlet istediği kadar kağıt basamaz herhalde, değil mi?
Kesinlikle basamaz. Marx'a göre çok net bir kural var. Piyasaya sürülen toplam kağıt para miktarı, eğer bu kağıtlar olmasaydı gerçekten dolaşımda olacak altın miktarını aşmamalıdır.
Aşarsa ne olur?
Aşarsa o kağıt para temsil etmesi gereken altın miktarını artık temsil edemez hale gelir, değeri düşer. Yani enflasyon olur. Marx şöyle bir örnek veriyor. Normalde bir sterlinlik banknot diyelim ki 14 ons altını temsil ediyor. Eğer devlet çok fazla banknot basarsa o bir sterlinlik banknot belki artık sadece 8 ons altını temsil eder hale gelir.
O zaman da fiyatlar iki katına çıkar.
Aynen öyle. Kağıt paranın değeri ancak ve ancak temsil ettiği o değerli metali, yani altını bir simge olarak düzgün temsil ettiği sürece korunabilir.
Peki en başa dönersek, neden insanlar değerli bir maden olan altının yerine böyle potansiyel olarak değersiz bir sembolü, kağıdı kabul ediyor? Marx'ın temel açıklaması neydi bu duruma?
Marx bunu paranın dolaşımdaki çok özel, hatta geçici rolüyle açıklıyor. Şu meşhur meta para meta, MPM döngüsünü düşünelim.
Malını sat, MP, parayı al, sonra o parayla başka mal al, PM.
Evet, bu döngüde paranın rolü ne? Sadece bir anlık, bir aracı. Malı paraya çeviriyorsun, sonra o parayı hemen başka bir mala çeviriyorsun. Para sürekli el değiştiriyor, adeta bir görünüp bir kayboluyor.
Çok kısa süreli kalıyor yani elde. İlginç bir bakış açısı.
Sadece bir aracı olduğu için, bir an belirip kaybolduğu için onun yerine bir sembolün, bir işaretin geçmesi mümkün hale geliyor. Ama tabii yine altını çizelim, bu sembolün işe yaraması için devlet tarafından dayatılan, zorunlu kılınan bir toplumsal geçerliliğe ihtiyacı var. Yasal ödeme aracı olma zorunluluğu yani.
Harika özetledin. Demek ki Marx'a göre olay sikkenin o basit fiziksel aşınmasıyla başlıyor, paranın dolaşımdaki o anlık geçici rolüyle devam ediyor ve bu süreç altının yerini nasıl sembollerin, özellikle de kağıt paranın alabildiğini açıklıyor.
Aynen öyle. Kilit noktalar, işlevin maddeden kopması ve devlet güvencesiyle sağlanan toplumsal kabul.
Tam olarak bu. Bu analiz sadece geçmişi anlamak için değil, günümüzdeki paranın giderek daha da soyutlaşan doğasını anlamak için de bir çerçeve sunuyor aslında.
İşte tam da oraya geliyordum. Bu düşünceyi bir adım ileri taşırsak, Marx'ın bu teorisi, yani paranın değerinin temsil ettiği şeyden ve toplumsal kabulden geldiği fikri, bize bugün hakkında ne söyler? Özellikle de fiziksel bir karşılığı veya onu temsil eden somut bir sembolü bile olmayan, tamamen dijitalleşmiş paraların, işte kripto varlıkların yükselişi hakkında.
Evet, çok yerinde bir soru.
Marx'ın teorisi bu yeni durumu nasıl yorumlamamıza yardımcı olabilir? Belki de paranın evriminde bambaşka bir aşamaya mı geçtik? Üzerine düşünmeye değer bir soru gerçekten.